Ee, bulunduğumuz yer Şirince Köyü'nün köy meydanı. Şöyle aşağıdan gelen cadde, e, girişte söylemiştim. Eğer e, sol tarafı seçerseniz kilisenin olduğu mahalleye, eğer sağ taraftaki yolu seçerseniz köy meydanına götürüyor diye. E, biz köyün meydanındayız. Şöyle. Burada Şirince'de üretilmiş el yapımı ve dışarıdan getirilmiş bazı ürünlerin satıldığı mağaza ve dükkanlar yer alıyor. Eğer köy meydanına geldiğinizde şöyle bu taraftaki yolu tercih ederseniz bu yol sizi yukarıda kilisenin bulunduğu mahalleye götürecek. Eğer tekrar şöyle bu gözüken yoldan geriye dönmek isterseniz de sizi buraya giriş yaptığınız otopark alanına doğru götürecek. Şöyle bu tarafta da Şirince'nin tarihi kapalı çarşısı var. Burada da alışveriş yapabilirsiniz. Bu yolun sonundan tekrar sola döndüğünüzde gene varış noktanız e, tekrardan bu yolun uç kısmı olacaktır.